Sevgili dostlarım, hiç düşündünüz mü? Neden insanların pek çoğu düşlerindeki hayatı yaşayamıyorlar? Şimdi herkese bir sorsanız çevrenizde, arkadaşlarınıza, aile bireylerine, düşün ne, işte nasıl bir hayat düşlerdin? Hepsi size anlatacaktır. Ve dikkat edin, çok ulaşılabilir gibi de gelmeyecek. Onların bulunduğu noktayı dikkat ettiğiniz zaman, onların hayallerini düşündüğünüz zaman, ya bu arkadaşım ya da bu kişi bu hayale çok da kolay gidemez bulunduğu noktadan, çok uçurum var gibi de gelebilir size. Yaşını da dikkate alacak olursanız bu kişinin, peki bu düşün varsa, böyle bir hayat düşlüyorsan sen bu kadar zamanı neden çöpe attın? Yani insanlar irili ufaklı düşlere sahip ama bulundukları noktaya baktığınızda çok büyük mesafe var düşledikleri hayatla aralarında ama pek de bir şey de yapmıyorlar. Peki insanların çoğu neden düşledikleri hayata sahip değilin size sorusunu veriyorum. Bu sorunun cevabını veriyorum. Bu cevap bizim ne işimize yarayacak? Aynı zamanda sizi düşlediğiniz hayata ulaştıracak temel niteliği öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Bu temel nitelik sürekli çaba göstermeye istekli olmak. Geçmişte bir adama, çok başarılı bir adama demişler ki, başarının sırrı ne? Yani insanlar düşledikleri bir hayata nasıl ulaşabilir? Şöyle cevap vermiş. Ne istediğini tam olarak belirlemiş olmak ve o belirlediği şeyin gerektirdiği bedeli de ödemeye hazır olmak. Peki bedel ödemek, bedelini ödemenin sırrı ne? Bedelini ödediğimizi nereden bileceğiz? Sürekli olarak çaba gösterirsek arkadaşlar, ben bu bedeli ödüyorum diyeceğiz. Çabanın büyüğü ve küçüğü olmaz arkadaşlar. Şu an çok büyük adımlar atacak durumda olmayabilirsiniz amacınızla ilgili, düşlediğiniz hayatla ilgili. Ama hiçbir şey yapmamak mı sonuç? Cevap. Hani dedim ya videonun başında, soruyorsunuz, çok büyük hedefleri, hayalleri var ama hiçbir adım atmamış. 10 senedir neredeydi aklın sorusu gelmiyor mu gündeme o zaman? Ama sürekli olarak ufak ufak adımlar atan, bu mesela ekonomik bağımsızlık. İşte herkes diyor ki bir tutturmuşlar ekonomik özgürlük. Tanımını yap desen yapamıyor. Ekonomik özgürlük dediği yan gelip yatıp bir yerlerden para gelmesi, pasif gelir olabilir bir yerden ve çalışmasına gerek kalmaması. İşin mantığına aykırı arkadaşlar. İnsanlar çalışmaktan nefret ettiği ve bedel ödemekten kaçtığı için ekonomik özgürlüğe sahip olmak istiyorlar. Ama hayallerindeki ekonomik özgürlük sürekli çaba gerektiren bir şey.
Büyüğüne küçüğüne bakmadan çabanın her ay belirli bir tutarda yatırım yapmak hiç yapmamaktan iyi değil mi? Bu aralar insanlara temettü gelirleri yatıyor hisse senedi yatırımcılarına. İşte sosyal medyada bunu paylaştıkları zaman küçümseyen bir takım ifadeler görebilirsiniz. O kadar temettü alsam ne olur, almasam ne olur, işte bilmem ne. Ya çocuk 26 yaşında kardeşim. Adam bugün 7-8 bin lira yatırım yaptığı hisseden temettü almış. Bu adam sanki bunu çekip yiyecek mi? Gene gidiyor onu hisse senedi alıp üzerine yatırıyor. Önümüzdeki sene bir sene boyunca daha her ay gene biriktirmiş olacak. Temettüsünü güçlendirmiş olacak. Temettüyü gene hisse senedine çevirecek. Gene bir sene daha biriktirecek. 35-40 yaşlarına geldiği zaman senin hayal edemeyeceğin tutarlara belki ulaşmış olacak. Çünkü para kazanma kabiliyeti de artıyor bu delikanlının. Yani aydan aya hisse senetlerine eklediği tutar da artıyor. Bu sadece bir örnek. Sürekli çaba gösteriyor. Bakın hayalleri için bu çocuk. Aynı şekilde işte 5 sene sonra kendini nasıl görüyorsun? Fit bir vücuda sahibim. Bakıyorsunuz göbekli. Bakıyorsunuz kebapçılardan çıkmıyor. Baklavaları, lahmacunları birbiriyle nasıl yarıştırarak abur cuburları ağzından içeriye sokacağını şaşırmış durumda. Ama böyle bir hayali var. O hayal gerçekleşmeyecek arkadaşlar bu kafada gittiği sürece. Ama bugünden itibaren ufak adımlar atsa, ya ben şu asitli şekerli içecekleri hayatımdan çıkarsam, tatlıları haftada biri hadi ilk başta ikiye indirsem, gece atıştırmalarını belli bir saatten sonra bıraksam, egzersizimi biraz daha arttırsam diyen birisi ufak ufak çabalar göstererek amaçları için sürekli, ama bakın işin sırrı burada. Consistency is the key diye boşuna demiyorlar. Süreklilik anahtar arkadaşlar. Sürekli çabalarımızı gösterdikten sonra da müthiş bir hayallerimize doğru giden hayatta ne yapmış oluyoruz? Adım atmış oluyoruz arkadaşlar. Sürekli çaba göstermeyen insanlar, buna istekli olmayan insanlar şu an hayallerini yaşayamıyorlar. Bakın, hayalin büyük ya da küçüklüğü de önemli değil. Ben inanın bana 3 yıl önce, 5 yıl önce hayalini kurduğum her şeyi şu an sahibim. Belki daha büyük hayaller kursaydım onlar da olacaktı. Ama şu andaki hayallerim büyüdü. Yani ben 3 sene önce benimle aynı hayalleri kurup fakat şu anda o hayali yaşayamadığı gibi hiçbir ilerleme de kaydedememiş olan birçok insan yok mu arkadaşlar? Gırla. Birçok insan var. Aynı şekilde bugün ben sürekli çaba göstermezsem hayal ettiğim 3 yıl sonra, 5 yıl sonra hayal ettiğim hayata ulaşabilir miyim? Matematik. Ulaşamam arkadaşlar. Hatta geriye giderim.
O nedenle bugün sizin en önem vermeniz gereken konu şunun analizini yapmak. Ne istediğimi biliyor muyum? Hayal ettiğim hayat nasıl görünüyor? Bundan 3 sene sonra, 5 yıl sonra. Buna vizyon çalışması deniyor. Ve de ben bununla ilgili sürekli bir çaba içinde miyim? Günlük, haftalık, aylık olarak belli bir çabam var mı? O yana doğru ilerliyor muyum? Bunu sorduğunuz zaman cevaplar kendiliğinden gelecektir. Ve de size şunu müjdeleyeyim. Her hayaliniz gerçekleşebilir arkadaşlar bu bakış açısında olursanız. Yani hayallerini gerçekleştirenlerle gerçekleştiremeyen insanlar arasındaki temel fark, tekrar vurguluyorum, sürekli çaba göstermeye istekli olmak. Bunu yapabilmek arkadaşlar. Videolarım izleniyor. Memnunum. Çok güzel yorumlar da alıyorum. Ama arkadaşlar beğeniler az. Her videomda bunu söylemiyorum. Buraya kadar izlediyseniz bu videoyu beğendiğinizi düşünüyorum yani. Bir düşünür müsünüz? Neden? Ya bu adam her fırsatta bize video çekiyor. Arabayla bir yere giderken evde oturuyor, düzenek kuruyor, video çekiyor. Tek beklentisi bir tane beğeni. Ben bunu acaba neden yapmıyorum? Çünkü bak buraya kadar 7,5 dakika oldu. İzlediğinize göre beğendiniz demektir. Peki bunu neden taçlandırmıyorsunuz bir beğeni tuşuna basarak? Bunu yaparsanız benim motivasyonuma yansıyacak arkadaşlar. Gene size dönecek. Bunun bir bedeli yok. Ücretsiz bir şekilde beğeni yapılıyor bildiğim kadarıyla hala. Bunu sizden rica ediyorum ve sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.